Şimdi burada bir, bu bir dönüm noktası. Önce Türkiye'nin sosyal ve ekonomik yaşamına anayasaya konulan grev ve lokavt hakkı, daha doğrusu grev hakkı, toplu sözleşme hakkıyla çok önemli bir radikal gelişme sağlanıyor. E, sosyal anlamda Türkiye'de bir devrim niteliğinde bir aşama bu. Sonra bunu, e, çünkü bu tür politikaların e, dünyada da sol politikalar tarafından desteklendiği bilinir. Bunu sonra siyasette biçimlendiriyor. Siyasette bir kimlik kazandırıyor. Yani anayasada bir ekonomik ve sosyal e, anayasa maddesi olarak bırakmayıp siyasi bir e, duruşa çevirmeye başlıyor. E, bu dönüm noktasında ben e, gerçekten bu yaptıklarının özellikle çalışma hayatına getirdiği, hani bir e, işverenin bir işçi benimle şimdi konuşacak mı dediği o sözlerinin e, ne anlam taşıdığını, bugün hala çalışma hayatının içinde olan e, ve Zonguldak'tan gelen e, izleyicilerimize sormak istiyorum. Hemen bir kere Ecevit'i e, gören, elini sıkan, yakından tanıyan var mı? Hemen buyurun siz. Ee, önce kendinizi tanıtın, çalışıyor musunuz? Nerede çalışıyorsunuz?
Erbil Demiralay, Zonguldak. Ee, emeğin başkenti e, Zonguldak'tan hepinize e, selamlar getirdik. E, Ecevit'le e, tanışmamız, e, ben de işte seksen yıl, e, seksen iki yılında askerden geldikten sonra e, tabii halk evlerinde e, yetiştik. O zamana kadar hiçbir siyasi partiyle e, şeyimiz yoktu. E, ilk kurucu üyelerinden birisiyim. E, hatta işte e, çalıştığımız dönemlerde, tabii özel sektörde çalıştığımız dönemlerde e, işte partinin programının ve tüzüğünün işte kurşun kalemle yazıldığı dönemlerde e, başladık. E, daha sonra işte e, kamu kuruluşunda e, işe girdik ve onun sayesinde e, işte grev ve lokavt şeyleri, e, yasaları çıktı.
Ben sadece şunu öğrenmek istiyorum.
Evet.
Bugün çalışma hayatının içinde olan işçiler e, sahip oldukları hakların büyük bir bölümü elbette sonradan üzerlerine yenileri konuldu ama Ecevit tarafından sağlandığını biliyorlar mı? Onun bilincindeler mi?
Biliyorlar.
Biliyorlar.
Yani gerçekten biliyorlar.
Peki.
Ee, hatta ve hatta Ecevit zamanında verilen yani işçilere sosyal hakları, yani ondan sonraki hükümetlerin ala ala bitiremedikleri.
Onu da biliyorlar.
Evet, onu da biliyorlar yani.
Peki. Peki, çok teşekkür ediyorum. Tekrar konuklarımıza döneceğiz. Ee, şimdi e, o dönüm noktasının ne anlam taşıdığını e, aslında e, o hakların verildiği insanlara sormuş olduk. Bilincinde olmaları da güzel.